Çukur yeni bölümden ön izleme.
Bu odada bulunan hemen hemen herkesin birbirine sıkmışlığı vardır, öyle mi? Var mı? Hesap yapmaya. Medet, seni biliyoruz.
Seri katil ya.
Abim zaten.
Zaten.
Annem bile neyse. Abla, senin var mı böyle bir vukuatın?
Tövbe.
Tövbe, ikimizin hiç öyle direkt olarak öyle bir olay yok, onu da bu yaptıydı.
Bak şimdi ya.
Da bu gidişle.
Bu gidişle neyi bilemiyorsun lan ha? Böyle giderse ne lan ne?
Yeter!
Bak bak ne diyor bak.
Tamam.
Cumali Bey! Cumali Bey! Ya hiç yakışıyor mu Allah aşkına ya? Ayıp oluyor komşulara.
Yeter! Yeter! Son kez söylüyorum. Beni dinleyin, son kez söylüyorum. Kapatacaksınız. Bu konu bitecek. Ne olursa olsun. Kol kırılır, yen içinde kalır. Ne olursa olsun biz bir aileysek birbirimizi affetmeyi öğreneceğiz.
Öyle mi?
Öyle.
O zaman sana ailenle mutluluklar Yamaç. Çünkü bazı suçların affı olmaz.
Çukur yeni bölümüyle bu akşam Show T V'de.